Merhaba arkadaşlar. Bugün e, zihindeki negatif konuşmaların tezahürümüzü nasıl bozduğu hakkında e, konuşmak istiyorum. Şimdi e, insanlar özellikle aşk konusunda çok bozduğunu düşünüyorum. E, ilişkiler konusunda çok bozduğunu düşünüyorum ve kadınların Lilith'e buradan çok düştüklerini düşünüyorum. Yani mesela e, bir kadın kocasını sevdiğini söylüyor ama bir yandan da düşünüyor işte her yerde adamın saçı var falan. Ya bunu düşündüğün zaman şimdi düşünsene yani kendi kendine. Adamı seviyorum diyorsun. İnsan sevdiğinin saçını orada burada görmekten keyif alır o zaman yani madem. Hayır almaz diyorsan o zaman yeterince sevmiyorsun. Yani takım değilsin. Veya ne bileyim çocuklarımızı çok seviyoruz diyorlar değil mi? Çocuklarımızı çok seviyoruz. Peki tamam. E, o zaman ben çocuğumu çok seviyorum. Nerede ben Lilith'e düşüyorum? Nerede e, zihne düşüyorum? Nerede negatife düşüyorum da bu benim, e, bu bana bir dönüp dolaşıp bir karma nerede yaratacak diyor. Ben de diyorum ki e, hani öğlen e, birazcık yorayım çocuğu, oynasın, terlesin, yorulsun. Akşam da yoğurt yediririm, erkenden uyuturum. Ben de kocamla gezmeye giderim. Ya şimdi ne yaptın sen, anladın mı? Hani bu incecik hesapları e, insanlar kafalarının içinde sürekli yapıyorlar. Veya ne bileyim e, işte bakıyorsun e, bir şey var, alayım mı diyorsun, almayayım mı diyorsun. Şu arkadaşım için şu hediyeyi alayım mı diyorsun. Yok boş ver çok pahalı diyorsun ve almıyorsun falan. Yani bunları hepimiz yapıyoruz. Aslında reziliz <laughs> dermişim. Yani e, şaka bir yana e, gerçekten o kadar ince yerlerden şeytana uyuyoruz ki. O kadar ince bir şeytan e, zihnimizde dolaşıyor ki. O kadar böyle e, minik minik yerlerden kendi kendimizi manipüle ediyoruz ya. Kendi zihnimizle bir e, harp savaş içindeyiz. Kafamızda böyle bir seksen tane düşünce var. Mesela işte e, bugün e, kardeşimi arasam mı, arasam gitsem mi? Şimdi gidersem samimiyetimiz yeterli mi değil mi? Allah, arkada düşünceler burada dönüyor. Ondan sonra arıyorsun, ne haber? Hmm, falan. Böyle yani bir sahtelik var. Hep bir şeylerin arka planında bir düşünceler var. Ve bu düşüncelerin ta nereden nereye vardığını da anlatmaya çalışayım kısaca. Ee, bir şey düşündün. Düşündüğün şeyin e, ardında mutlaka bir travma var zaten. Aslında senin orada bir değersizlik, yetersizlik travman tetikliyor. Tamam, diyelim ki onu fark edemedin e, ve devam ettin o düşünceye. Sonra geldin, diyelim ki arkadaşına hediye alacaktın, almadın. Sonra geldin arkadaşına hediye almadığını arkadaşının yanında idrak ettiğin zaman tekrar hem aynı travman tetikliyor hem e, arkadaşının arkasından düşünmüş, konuşmuş vesaire yapmış oluyorsun. Yani ne kadar kalbi temiz tutmadığın için tekrar aynı suçluluk duygusuna düşüyorsun. E, Joe Dispenza e, kitaplarında hep söylüyor işte insanların çoğu sürekli suçluluk duygusu içerisinde falan. Ben de bunu anlamaya çalışıyordum. Yani neden peki sürekli suçluluk duygusu? Hani sadece travma kökenli mi e, insanlar e, suçluluk duygusuna düşüyor? Hayır. Sürekli şeytan düşünüyor ve ondan sonra da utanıyor, niye düşündüm, aa niye düşündüm diye. Yani çünkü o insanın yüzüne bakarken bu sefer utanıyorsun. E, adamın arkasından ayakları kokuyor diye konuşurken adamın suratına baktığın zaman sahtesin. Hani <laughs> anlatabiliyor muyum? E, ve hayatımız böyle geçiyor dersek o zaman gerçek samimiyette, gerçek hakikatte ne zaman varız biz? Çocuğa e, diyor muyuz ki çocuğum şimdi sen biraz yorul ki akşam erken uyursun. Benim de işime gelir. De bakayım uyuyacak mı çocuk? Veya de ki hani yoğurt uyku getirir, istersen yeme. De bakayım yiyecek mi o yoğurdu? Yani hani anlatabiliyor muyum? E, nerelerden manipüle ediyor anneler? Nerelerden manipüle ediyor kadınlar? Erkeklerde de bu var. Çünkü e, dişi beyin e, kadında da olabilir, erkekte de olabilir ama bu dişinin işi, bu Lilith'in işi. E, yani şeytan e, e, bu şekilde e, yönetmiyor. Kadın e, bu şekilde düşünüyor. Kadın beyninin e, çoklu, aynı anda sekiz işi birden planlayan zihniyeti gerçekten bir sistem e, kurulmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Yani insanlar birbirini kandırıp, e, gerçeği açıklamayıp, arka planda bir şeyler yapıp, yüzüne gülüp arkadan gülüp, e, yüzüne gülüp arkadan konuşup, yani diyorum ya bunu çocuklarımıza bile yapıyoruz. O yoğurdu yesin de uyusun filan. Hani daha ötesi yok bunun. En sevdiğin canlıya bunu yapıyorsun. En çok e, kendin, kendi hakkını teslim ettiğin, e, yeri geliyor ekmeğini bölüştüğüne de bunu yapıyorsun. E, o zaman samimiyet bunun neresinde kalıyor? Ve bu zihniyetle yaşayan insanların gerçekten aşkı, sevgiyi veya ilahi aşkı bulabileceğine inanıyor musun? Bu sana inandırıcı geliyor mu? Kendini buna ikna edebiliyor musun? E, o yüzden travmadan çıkmak şöyle önemli. İyi insanlar da bu numaraya düşebiliyor. Çünkü bu o kadar kullanılır bir yöntem ki bu çocuğa yoğurdu verip uyutma yöntemlerini hepimiz bildiğimiz için.
Tabii adama ayakların kokuyor deyip rencide mi edelim? Tabii ki diyeceksin. Neden demeyeceksin? Ge- yeri gelince diyeceksin. Samimi ve dürüst olacaksın. Allah'ın bildiğini kuldan saklamayacaksın. Ee, yani ayrıca yeterince seviyorsan ona da katlanırsın ayrıca en kötü. Hani bak buralar da var işin içinde. Demek ki yeterince sevmediğini de oradan bir tık anla. Ee, dışarıya karşı uyarmak istiyorsan adamı uyarabilirsin. Yani insan eşini uyarabilir. Ee, buraya da dedik ya, buna da dedik ya, artık ne diyeyim ben. Ama işin aslı bu arkadaşlar. Gerçekten samimiyet yok, güven kalmıyor o zaman ilişkilerde. Yani insan annesi tarafından yoğurt yedirilip uyutulursa bütün çocukluğu boyunca büyüdüğü zaman yine yoğurt yedirilip uyutulur yani ne yapılacak zannediyorsunuz? Ee, veya aa ben yoğurt yedirilip uyutulmuşum deyip bu sefer öfke komasına girer. E, ikisi de kötü yani e, ne yapıldığını bir görün istiyorum. Yani birbirimize neler yaptığımızı görelim istiyorum. Biraz daha hassas bir e, yerden bakarsak böyle birbirimizi ufacık minnacık şeyler için kandırmak zorunda kalmayız. Yani bir dakika şu kitabı ben alayım, e, bu kitap ortada durmasın ki arkadaşım hani bunu gelince benden istemek zorunda kalmasın falan. Yani bunlar var ya hayatta, yani bu küçük hesaplar var. Yani oysa ki sen zaten hayatına sokma o kitabı e, vermeyeceğin insanı. Veya ne bileyim bu küçük hesabı yapmayı nereden öğrendiğinin travmasını temizleyelim senden. Yani senden bunu temizleyelim. Bu düz insan ol yani. Düz insan olmazsan çünkü sen de manipüle ediyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ben kurbanım, ben aldatılıyorum. Neden aldatılıyorsun? Çünkü sen bütün sistemi bu küçücük küçücük şeyler üzerinden aldatmaya çalışıyorsun. İçinde kafanda başka bir şey oluyor ama dışarıya daha başka bir şey yansıtıyorsun. Örneğin işte diyorum ya, yani şu kitabı şuraya koyayım e, ama buraya koymayayım ki kız görüp istemesin. Ya istesin, ne olacak? Al ver yani. Veya ne bileyim çocuğa yoğurdu vereyim e, uyusun filan. Yani bu küçük hesaplar. Anlatabiliyor muyum? Kitabı alıp da getirmeyen var demişler. Ya getirmesin. O zaman sen de getirmiyorsa bir daha vermezsin. Dersin ki hayır ben bu kitabı veremiyorum dersin. Açık ol. Bak ne güzel aşağıdan yazıyorlar. Anneden gelen öğretiler olabilir. Evet. Kadınlar da yani hepimizin bir e, bir yeri var. E, orada böyle bir e, bir şeyleri belki gizlemediğimiz zaman kızılmışız çocukken. O yüzden böyle saklı gizli örtülü yaşamaya çok e, meyilli e, aile yapılarımız olabiliyor. Her aile böyledir diyemeyiz tabii ama böyle bir Böyle bir şey olabiliyor. Bazı insanlar şanslı ve e, dürüst ve açık olmaya hem cesaretleri var hem de belki aileleri onlara bu e, buna uygun bir e, yaşam şekli sunabiliyor. Yani dürüst olalım arkadaşlar. Neden aldatılıyorum diyorsak o zaman bunların ardındaki küçük küçük yaptığımız o Lilith'liklere bakalım derim, küçük küçük. Ee, veya ne bileyim e, ne zaman nasıl manipüle olduk e, çocukken, onlara bakın. Çünkü aynı kalıpta manipüle olun, oluyorsunuzdur. Ve e, kapılarınız açıksa sürekli aileden de e, sınır koymadan geldiyseniz e, bir zaman sonra dışarıdaki insanlara da o sınırları koyamıyor hale geliyorsunuz. Ben de hep düşünüyordum, yani bu sınırları koymak, sınırları koymak e, neden bu kadar önemli? Çünkü e, düşünce şeklime de taarruz ediliyor. Yani benim düşünce şeklim, bir bakıyorum o kitabı oraya koymayayım ki işte o yoğurdu çocuğa vereyim ki'ye dönüşmüş oluyor. Çünkü bu insanlar zaten bu tip manipülasyonları gizli gizli belki kendileri bile farkında olmadan yapıyorlar. E sonra ne oluyor? Biz de bunun karmasını çekiyoruz. Bakıyoruz, diyoruz ki ben dürüst bir insanım. Tamam. E, normalde diyelim çalıp çırpmıyorsun. E, kimseyi de aldatmıyorsun. Hani öyle e, eşini aldatmıyorsun, arkadaşını satmıyorsun ama böyle küçük küçük şeyler yapmışsın ve diyorsun ki yani ben neyin karmasını çekiyorum? Sürekli aldatılıyorum, bana yalan söyleniyor, kandırılıyorum veya bir türlü aşkın samimiyetini e, ne sahip olamıyorum. Bir türlü o aradığım, istediğim e, mükemmel ilişkiyi elde edemiyorum dediğin noktalarda acaba sen gerçekten dürüst müsün diye bak diyorum. Bunun ne kadar önemli olduğunu e, anlata anlata bitiremem arkadaşlar. Yani bak o kadar zamandır canlı yayın yapmıyorum. Buna açtım. Çünkü çok önemli. Çok küçük yerlerden ne var ki canım, o var ki canım, aman canım falan deyip şeyler yapıyoruz. Ee, ve ufak tefek kendimizi kandırıyoruz veya ufak tefek karşı tarafı kandırdığımızı zannediyoruz. Oysa ki kimseyi kandıramayız, Allah'ı kandıramayız, sistemi kandıramayız. Ancak kendimizi kandırırız. Ee, aynen. Yani ışığı arayanların karanlık yanı okunabilir demiş. Ee, yani üzülmeyi e, E, üzülmeyi bırakmak istiyorsak biraz buraları tedavi edelim derim. Manipüle olduğumuz yerlere bakarsak büyük ihtimalle biz de o şekilde manipüle ediyoruzdur zaten. Yani, e, nasıl bizim alanımıza giriliyor, nasıl bizim e, bilgilerimiz alınıyor, e, nasıl bir bilgi? Çocuğun uykusu var mı? Daha gelmemiş. O zaman biraz daha oynatın şu çocuğu. Teyzesi oynat. Bak şimdi çocuğun haberi yok hiçbir şeyden. Çocuk orada e, ne yaptığını bilmiyor. Okey, oyun oynayayım, tamam anne, tamam teyze filan. Yani e, sonra tokum diyor çocuk, yok yok sen bu yoğurdu ye diyorlar falan. Birileri o yoğurdu o çocuğa yediriyor zorla. Sonra çocuk ya hmm falan deyip oynamak istiyorum falan deyip uykusu gelip saat sekiz gibi bayılıyor yani. Ne yapıyor sonra anneler oh rahat falan hani. Yani tamam biz de ne yapalım diyor anneler ama işte o kadar basit değil. E, bu e, örneği e, çok gördüğüm için bunu veriyorum. E, yani bir de karşılık beklemeler var. Mesela işte e, ne bileyim e, bir e, arkadaşıma bir şey alacağım. Aman yok şimdi bunu almayayım da bunu alayım hesapları var mesela. Ya bir dakika, ne ara o hesaba girdin sen? Sen anda sadece kalpten bir karar veremiyor musun ya? Of, yani anlatabiliyor muyum? Ne var bunda bu kadar zorlanacak aslında? Yani kafanda bir sürü düşünce, bir sürü annenin sana öğrettiği şeyler, teyzenin öğrettiği şeyler, babaannenin öğrettikleri falan, böyle hepsini kıyaslıyorsun. Ee, şimdi ne yapayım? O zaman bunu mu yapayım, bunu mu yapayım? Bir samimiyet kalmadı. Sevgiden bakış kalmadı. Arkadaşlar, e, sevgiden, saf sevgiden bakmazsak öyle saf sevgiyi unutun. Yani saf sevgiyi istiyorsanız o zaman siz de saf sevgiden bakan, tam güven veren, e, tam güvenilir insan olmak gerekiyor. Yani oradan bakmak gerekiyor. E, tam güvenilir olmak için önce senin kafanın içindeki tilkileri bir susturman lazım. O çocuğa yoğurdu vermeyi bir durdurman lazım. Veya bir dakika şimdi bu kitabı buraya koymayayım da işte bu kitabı arkadaş şimdi isterse ondan sonra geri alamayız falan. Bunların hesabını yapmaman gerekiyor. Alttan yazıyor, of ben de öyleyim ya, geçmiş ya, ya geçmiş ya gelecek, anda kalamıyorum. İşte e, kalamıyorum, tamam kimse kalamıyor diyelim ki anda. Ama ya sebep olduğun şeye bir baksana, insanlara karşı samimiyetsiz bir yerde duruyorsun. Ee, en önemli kısmı o samimiyeti kaybediyorsun. Kalpten insan olamıyorsun. Yani anda kalamıyorum ayrı bir konu. Anda kalamıyorum. Ha tamam, anda kalamıyorsun. Peki anda kalamadığın için azıcık kötülük yapıyorsun desem, azıcık kötülük düşünüyorsun ve o düşündüğün kötülüğün aynısını kendi üstüne çekiyorsun kuantumsal gerçekliğine desem. Yani bak şimdi, şimdi bir ciddiye aldın değil mi? Anda kalamıyorumun arkasını görebilir haldesin.
E, o yüzden arkadaşlar anda kalamıyorum değil esas problem, güvenilir olamıyorsun. Güvenilir olamadığın için e, arkada tilkiler e, üretildiği için e, sen de tilkili insanları çekiyorsun veya sana gelen dürüst insanlar e, tarafından e, e, red yiyorsun. Bak bu da olabilir. Yani e, kırıl ya, kırıl, bir şey olmaz. Kırıl, sen doğru insan ol, kırıl. Kır, bir kere kırılırsın. İkinci de dersini alırsın, sınırını mesafeni koyarsın. Sınırın normalde mesela burada delirmekse sınırı buraya koymaya başlarsın. Kötülük yapmak istemiyorum dediğin noktada e, bu karmaları nasıl yarattığını bu ince ince yerlere baktığın zaman normalde burada bağıracağın yerde sınırını da buraya koyuyorsun. İnsanlar sana e, sınır ihlali yapıp duruyor sürekli. Ama sen eyvah ben burada karma yaratıyorum, o zaman ben sınırımı şuraya çekeyim, daha yakına çekeyim ki burada sınırımı sinirlenmeden koyarım diyebilirsin mesela. Ee, yani herkesin yöntemleri kendine, o yüzden tek bir yöntem doğru diyemiyoruz. Ee, ama hani sınır ihlalleri de bu tip ince karmalar yaratmaya, e, yaratmayı sağladığı için onları da sen kendi sınırlarını da koruyup karşı tarafın da sınırlarını ihlal etmemek adına e, bunların hepsini düşünmek durumunda da kalıyoruz. Neyse, sınır ihlalini başka bir yerden tekrar konuşuruz detaylı ama bugün bahsettiğim şey kafadaki tilkiler de arkadaşlar. Çok ince yerlerden çocuğu uyutmak için yaptığın beyaz yalanlar, işte ne bileyim internette e, e, gezindiğin siteler, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Yani yaptığımız her şeyin bir karma yarattığını hiçbir zaman unutmayalım. Önemli olan niyettir. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. E, niyetin temiz olsun. E, yani bir insana bir hediye alırken niyetin en ucuzunu almaksa o farklı bir e, karma yaratıyor. E, son paranla aldığın tatlı hediye veya işte içinden gelerek aldığın belki daha uygun fiyatlı bir hediye bile çok daha farklı bir karma yaratıyor. Yani bunlar bile fark ediyor. Ve tekrar hatırlatıyorum. E, çiftler niye e, bozuluyor? Çiftler bozuluyor çünkü birbirlerine takım olmuyorlar ve birbirlerinin arkasından düşünce üretiyorlar. E, bütün ilişkilerini sekiz ayrı arkadaş ve kaynana ve gelin vesaire elti oltuyla her şeyi Müge Anlı gibi ortaya atıyorlar, yayıyorlar, eleştiriyorlar ve e, her şeyin arkasından konuştuğun anda zaten frekansını bozuyorsun. Bunları tekrar buradan hatırlatmak istiyorum.
Kendi hayatının frekansını bozmamak için kendi zihninin içindeki insanlarla ilgili kötücül düşünceleri düşündüğün zaman bu nereden geliyor ya deyip bir sor. Kendi egondan geldiğini unutma ve e, nereden geldiğini anladığın anda aa bir dakika ya bunu ben annemden öğrenmiş olabilirim. O da ne bilsin kadıncağız hani çocuğu yoğurtla uyutuyordu falan gibi hani olayın köküne inip mesele olayı kapatmak, bitirmek, bir daha yapmamak değil mi? Her adım çıkar dayalı, çıkara dayalı saf sevgi yok demiş. Saf sevgi var ama sen kendi içinde onu e, büyütebilmek için e, işte o tilkilere uymaman lazım veya tilkilerin nereden kaynaklandığını e, bulman lazım. Bugün bunları düşünüp senin yayına denk gelmek demiş. Evet, düşünelim diye tekrardan ben de hatırlatıyorum arkadaşlar. Bu yaştan sonra nasıl değişeceğiz? Ben nasıl değişiyorsam hepimiz öyle değişeceğiz. Her yaşta değişilir. Hiç zor bir şey değil. Eyvah ben ne yapıyorum ve sonucu ne oluyor dediğimiz noktada değişiyoruz. Sonuç nasıl? O çocuk o saatte uyuyor ve manipüle oluyor ve gelecekte de e, manipüle olacak. Bu bilgi yeterli bence. Yani aynı şeyi başkalarına yaptığımız zaman da başkalarını manipüle etmiş oluyoruz. Başkalarının e, temiz yerden düşünebilecekleri halde biz onların öncesinde bir şey, bir tilki düşünmüş olabiliyoruz. Yani diyorum ve sınırlarla ilgili yayın yapacağım. Evet. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar.